Nijerya milli takımının otobüsünden, kamp alanına, futbolcuların ekipmanlarından kullanılan malzemeye kadar yansıyan fotoğraflar sarı kırmızılı taraftarları endişelendiriyor. Adeta Lesotho ve Benin ile oynanacak maçlardan sağ salim dönmesi için adaklar adıyorlar. beş milyon euro ödeyen sponsorlar kim? Bu arada oyuncunun alacağı maaş da yeniden gündeme geldi. İddialara göre resmi açıklamanın ötesinde başarılara bağlı olarak ciddi bir bonus kalemleri de var. Bilindiği gibi KAP'a yapılan açıklamaya göre Victor Osimhen, Galatasaray'dan yılda yirmi bir milyon euro maaş alacak. on beş milyon eurosu garanti ücret, net bir milyon eurosu sadakat bonusu, beş milyon eurosu da sponsorlar tarafından karşılanacak olan imaj hakkı. Sponsor firmalar hakkında bugüne kadar henüz bir açıklama yapılmaması da dikkat çekici. İşte O S I M H E N I N bonus maddeleri, konuşulanlara göre Osimhen'in alacakları bununla sınırlı değil. Şampiyonlar Ligi'nde başarı, şampiyonluk ve atılan gol gibi diğer kalemlerde alt alta yazıldığında Osimhen'in yıllık maaşı otuz beş milyon euroyu bile bulabilir.